Bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi gelini açıklıyorum. Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi gelin açıklıyorum. Ayten.
Nasıl ya? Gerçekten <laughs> İnanamıyorum.
Gel Nerimancığım.
Bugün çeyrek Ayten'in oldu. Vallahi kendim almış kadar sevindim. Yeter ki Aysun almasın.
Ay şok oldum ya.
Neriman şoka girdi, gelemiyor kadın.
Evet. Şaşırdım yani. Çok üzüldüm bir verdiğim için.
Ay çok mutluyum şu an.
Tak gelinine şöyle yan dön.
Evet.
İlk çeyreğini aldın Ayten'cim.
Ayten bugün çeyrek altını aldı. Çok sevindim. Bir puan verdiğim için, kafam oraya takıldığı için fazla sevinemedim.
Bugünün puan durumu şöyle. Ayten 18, Aysun 16, Esin 16, Zeynep 13.
Ay hiç beklemiyordum.
Evet, Azerbaycan'dan gelen Ayten'imiz ilk çeyreğini aldı.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım, güle güle günlerde.
Hadi hayırlı olsun. Evet.